Sabriye Soysal, Azer Doğan, Mehmet Yıldırım, Mustafa Demir, Kadir Çiçekli. Eğer sen ismi olmasını istiyorsan yorumları benim de ismim ben telleri geçelim.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Videomuza geçiyoruz. Kuşlarımızı.
2, 4, bir saniye.
6, 14.
2,
14, 14,
14, 14.
4.
14.
Ben tabii önceden sayayım söyleyeyim rakamı.
Niye o zaman bir daha niye sayıyorsun?
O zaman niye sayıyorsun?
Canım bir daha saymak istedim.
O zaman
<laughs> Keşke. Evet arkadaşlar, bugün kuşları evden biraz daha uzağa götüreceğiz. Ve orada uçuracağız. Gelirken de biliyorsunuz ki iki tane sarı hediye güvercin geldi bize posta. Onların kanadını açacağız. Kuşların arasına bırakacağız. Bakalım kuşlar bizim mi yoksa dışarıyı yok lan, öyle olmaz.
Tekne çatıya çıkartalım mı?
Giderler. Biraz yere bırakırız. Biraz yerde bir alışsınlar ondan sonra. Hadi çıkalım, hadi çıkalım, hadi çıkalım.
Aslan aslan. Hadi sen bir köşeden tut gel gel.
Beraber tutun, beraber tutun. Elini cebinden çıkar lan. Eşek.
Şuna bak ya, hazıra konuyor hadi.
Alttan tutun Emir, alttan tutun. Öyle gider.
Alttan.
Ha, öyle alttan tut.
Alttan tut.
Hadi.
Biz her şeyi de böyle üretiyoruz.
Kes lan sesini, sen de sanki bir şeysin.
Ezin.
Baksanıza ne eziyetler çekerek çıkartıyoruz.
Uçan kuşlar. Açık yürü.
Emir sen...
Baba görüyor musun? Tek ben taşıyorum ha.
Aha, sen taşıyorsun.
Hızlı bir şekilde. Hızlı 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 geçin. Hadi bakalım.
O bırak.
1, 2, 3 şimdi. Bak buradan, buradan, buradan uçuşu gör. Bak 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 bak. Arkadaki kim? Bak yetiş. Al.
Bu kim abi bak.
Bu kim?
Ya ben.
Yabani. Olo. Düşüyordum ama bak buraya takıldı.
Yanıma geliyor ya.
<laughs> Hey maşallah.
Çalamıyorum ya.
Allah Allah Allah. Altta güllü olan altta değil mi? O güllü altta kalıyor ha.
Ben niye çalamıyorum?
Güllü altta kalıyor. Yetiş onlara.
Yetişenler.
Yükselmelerine izin vermiyor, görüyor musun? Güllü yükselmelerine izin vermiyor. Tamam yetişti. Hey maşallah yükseldiler.
Ben niye çalamadım lan? Nefesim tükendi.
Gençler.
Abi güllü baksana altta.
Güllü altta kalıyor, altta. Güllü baya bir altta kalıyor. Kaçak geldi, hem de çok güzel bir kaçak. Vallahi çok güzel bir kaçak geldi.
Yok amca çakmaklı bu.
Hangi çakmaklı?
Çakmaklı çakmaklı.
Allah Allah.
Vallahi.
Vallahi bizim çakmaklı.
Valla odur. Büyük ihtimalle odur. İnşallah o değildir.
O.
O mu? Valla odur bak. Aferin lan sana eşek. Bak yükseldi. Alın onu. Unutmuşum onu ha. Dışarıda unutmuşum. Görüyor musunuz? Neredeler? Bak güllüyü görüyor musun? Güllü hep alta takılıyor. Allah bir tane kaçak geldi. Kırmızı güllü değil mi o? O kim? Kim bu? Allah kırmızı güllü geldi. Allah kırmızı güllü. Allah o. Aferin lan sana.
Beyaz geldi. Aa, beyaz geldi. Beyaz geldi.
Aa orada bir tane beyaz. Abi bu ne lan? Hava dolu kaçak. Bak orada görüyor musun? Kocaman bir şey. Gitti ama va. Çakmaklı nerede? Girdi mi araya?
Bilmiyorum baba. Bak çakmaklı orada.
Çakmaklı çok yüksekte takılıyor abi.
Sen bir de bizimkilere bak.
Bak güllüler geldi he. Bu güllü mü? Kırmızı mı? Yok abi Bağdadi bu. Tamam biliyorum onlar baya yükseldiler de. O yüksekteki kim? Ayrıldılar ha.
Abi şu grubu alsın ya, hiç ayrılmıyor.
Baya yükseldiler. Baya baya aldılar başları. Hava güzel ya. Çakmaklıyı görüyor musun nerede uçuyor?
Aa ben niye ıslık çalamıyorum ya?
Kuşlar karışıma gitti. Şu an evden yaklaşık 10 kilometre uzaktalar. Bak girdiler aralarına. Bak girdiler aralarına. İnşallah fire vermeyiz.
Aa ben çalamayı unuttum.
Bunlar kim geldi? Bak bir tane daha geldi burada.
Bizimkiler gitti abi.
Kuşlar ayrıldı. Grup gitti.
Bak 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 bak. Bak oynuyorlar havada bak.
Ey maşallah. 4 tanesi burada. 4 tanesi geliyor.
3 tane beyazın karışımına gittiler.
Onlar kim gitti? Kim kim gitmiş?
Bizim efsanevi grup. Oo evet.
4'ü burada.
Görüyorsun değil mi? Amca o kuşların hepsi gitti.
Efsanevi grup gitti değil mi?
O kuşların hepsi gitti.
Karışıma gittiler oğlum. Gelecekler.
Karışıma da geçtim. Amca şunlara bak, nerede olduklarını.
Oğlum giderler giderler onlar.
Bak şu üçünün peşinden gittiler.
Gelecek.
Bak şu üçünü görüyor musun?
Biliyorum biliyorum.
Baba aldılar. Vallahi aldılar. Vallahi üçünü aldılar.
Göremiyorum ki. Göremiyorum ki.
Allah yemin ediyorum ki aldı üçünü de. Bak aslanları görüyor musun?
Allah Allah.
Bak bak bak.
4'ü burada da öbürleri hepsi gitti.
Bak bak amca şurada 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 bak. Bak.
4 tane beyaz aldılar getiriyorlar.
Adamlar ya.
<laughs> Aferin lan sana eşek. Gittiler onları aldılar geldiler. Arkadaşlar tek seferde bütün kuşlar gitti.
Hepsi gitti.
Bütün bölük gitti. O kadar söyleyeyim size.
Bir darbede bütün bölük gitti. Arkadaşlar kuşlar gelmeye başladı ama firemiz var sanırım.
Çok rahat var herhalde ya da çok rahat kaçağımız var bak.
Firemiz var.
Bak şu kaçak, bak amca şunu çek. Bak şu kanat. Bak. Kara kanat.
Bu kaçak, o da gitti. Bak o da gitti. O aldı başını gitti. Ayrıldı. Kuşlar indi ama bizim firemiz var. Firemiz var, firemiz var belli. Geldiler, indiler. Ama var ya bugün efsane bir uçuş yaptılar.
Allah'ım inşallah yoktur ya.
İnşallah fire vermedik.
Çok rahat 45 dakika var arkadaşlar. Çok rahat. Çok rahat.
Bugün bir karışım yaptık arkadaşlar. Karışımda fire vermiş olabiliriz. O kadar söyleyeyim sizlere.
Belki de fil almış da olabiliriz. Şimdi daha haberimiz yok.
Bilmiyorum. Ben zannediyorum ki fire verdik. He?
Sana bir şey söyleyeyim, kim gitti biliyor musun?
Kim?
Kanat
Güllü gitti bir.
Güllü önceden inmedi mi?
Güllü indi mi inmedi mi belli değildi. Sabuni gitmiş olabilir.
Sabuni gidemez abi.
Sabuni gitmiş olabilir çünkü sabuni görmedim ben.
Ha sabunu hiç
Büyük bir ihtimalle şey gitti.
Fire verdik, fire verdik. Bak bir tane burada uçuyor bak beyaz, gördün mü?
Verdik mi?
O kim? Aa şurada bak.
Bu sabuni olan.
Alıp getirmişti onu ha.
Ha?
Kümesin üzerine kadar getirdi onu.
Kesin o fitilliydi bu arada getirdikleri kaçak.
Bak geliyor, bak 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 beyaz geliyor bak şurada. Bak geliyor bak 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 burada.
Arkadaşlar bir tane kara kuyruk getirmişler. Bu şarabi olmasın?
O işte o kara kuyruk işte. Şarabi indi, ben şarabinin indiğini gördüm.
Bak kara kuyruk işte.
Bak.
Ne kara kuyruğu? Kara kuyruk oğlum, görmüyor musun ya?
Gördünüz mü? Bunu getirdiler evin üzerine kadar, geri gitti bu. Sıkıntı ya. Sanırım fire verdik öyle gözüküyor. Güllüyü verdik o kesin.
Eğer Güllü ilk başta inmediyse vermedi.
Aynen öyle.
Şimdi eve gittiğimizde eğer hepsi inmişse hepsini alnından bir kez öpmek lazım.
Kesinlikle öpmek lazım. İlk defa karışıma katıldı ve fire vermeden geldiyse süper.
Ciddi içeceğim ya.
Arkadaşlar şimdi kuşları bir indireceğiz.
Beş. Aa bak gördün mü, bak gidiyorum abi. Aa sabuni burada.
Kuş çok, kuş çok. Gel.
Tamam sabuni burada.
Hafif şey yap, bir sallantı yap.
Şu an pire gözü.
Çünkü acayip bu ya.
Aa ulan Güllü gelmişim.
Abi bir barda karışım çoğana şeş hafta lure bun. Avana çok uyavan bine. Yavan yine hatne serbana geri kevuk canavan derketin.
Allah.
Evet, gidip getiriyorlar. Bunlar böyledir. Geldiler.
Hepsi burada ya.
Bakalım inşallah fire vermedik.
Hepsi burada.
Bakalım oğlum bir gelsinler. Evet iki tanesi geldi.
Yok eksik var.
3. Bakalım inşallah fire vermemişiz.
Eksik var. Kim eksik?
Abi çok uzağa gittiler çünkü.
Mavi yavru yok.
Buradan yaklaşık bir 20 kilometre uzağa gittiler.
Mavi yavru yok. Şimdi. Oha Güllü geldi abi.
Tabii tabii daha fazla. Güllü geldi. Bakalım kim eksik?
Mavi yok.
Hangi mavi? Yavru mavi mi?
Ha.
Yo, onun geldiğini gördüm ben. Onun geldiğini gördüm de bir öbürleri gelsin. Aa şey de geldi.
Aa şarabı geldi.
Tamam şarabi de geldi. Hangisi? Allah Allah.
Aa mavi yavru geldi.
Sabuni değil mi? Aa mavi yavru da geldi.
Hepsi geldi.
Dur, hani oğlum hepsi geldi.
Yok bir daha eksik.
Şekeri geldi. Kim bakalım? Hani şey nerede? Mülümans yavru.
O da orada.
Öbürü mülümans.
O da orada.
Bir daha var, daha var, eksik var.
Dur sayayım. Dur sayayım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15.
15 mi?
Evet.
Yok abi.
Yok çakmaklı da yok. Çakmaklı da yok. 14 o zaman çakmaklı yok.
Çakmaklı gelmedi mi?
Dur sayayım bir daha. 2, dur şu yok. 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12, 13, 14. Çakmaklı yok.
Çakmaklı yok. Tamam, fire vermedik.
Çakmaklı geldi ya. Ha?
He?
Tamam onlar ayrı, onları uçurmadık ama.
Onlar ayrı abi. Onları saymadık biz. Onları saymadık. Bir tane firemiz var. O buradaydı ama ya.
Çakmaklı inmedi mi ya?
Çakmaklı buradaydı.
Yok çakmaklı sonunda onlara yetişti gördüm ben.
Yok yok, buradaydı, buradaydı.
Bakacağız.
Çakmaklı en son geldi indi. Ben onu gördüm. Aa, o kim? Aşağı indi.
Çakmaklı oraya yok çakmaklı.
Kim bu? Yabani mi? Bir tane firemiz var, bir tane.
Oraya kadar gitti.
Evet, dediğim gibi. Çakmaklıyı fire verdik. Bu arada bulmuş oldum. Bu Macarları da bugün öyle aralarına bıraktım dedim, yemek falan yerler. Bunlar biraz yamyam ya. Bunları taklit ederler. Yavaş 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 yavaş, sakin. Sakin. Sakin olun. Bunun da kanadını açtım. Sarıyı da açacağım da. Bu videoda artık nasip olmadı maalesef ki arkadaşlar. Çünkü gerçekten videonun tamamını karışımda çektik. İlk defa kuşlarım karışıma katıldı. Baba şunu kanadı olmadığı halde nasıl gidiyor? Baba baba baba. <laughs> Sakin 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 sakin. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda tekrardan görüşmek üzere. Bölüm ilk defa bir karışım yaptı. Bu karışımda aslında başarılı olacaktı ama kuşları ta evin üzerine kadar getirdi. Maalesef ki indiremedik. İşte çatıda olmamanın zararları bunlar, görüyorsunuz. Evet, onlar da benim gibi birer bir kaçakçı oldular. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, paylaşmayı unutmayın. Sağlıcakla. Hoşça kalın.